Ah! Ah! Ölüyorum! Ölüyorum, ölüyorum!
Ah, ah eyvah olsun, gidiyor yavrucak! Gidiyor, gidiyor, ah!
Ölüyorum! Son sözü Zeynep oldu dersiniz.
Evet. Ah!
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 Ah! Ah!
Ah!
Mezar taşımın üstüne Zeynep yazmayı unutmayın.
Ah! Ya dur, dur, dur! Dur evladım, ben gelmeden sakın ölme!
Ölüyorum, imkansız!
Ben doktor çağırıp geleceğim, biraz bekle aslanım! Bir şişe uyku hapı yutmuş deli çocuk ölecek! Ah!
Yuh be, amma çok seviyormuş kızı.
Ah doktor! Doktor! Ah, doktor!
Ne olur evladım?
Benim kiracı intihar etti, ölüyor, koş!
İyi halt etmiş. İntihar edecek başka saat bulamamış.
Ah! Ah! Ölüyorum! Zeynep! Ah! Ölüyorum! Ölüyorum! Zeynep!
Yahu ne toplanmışsınız orada? Maç mı seyrediyorsunuz? Açılın, açılın bakalım, açılın!
Doktor!
Ah, gidiyor, gidiyor!
Hadi öyle aval aval bakmayın. Dışarıya çıkın da işimizi görelim be, hadi, hadi!
Yüreğim parçalanıyor. Kurtar onu doktor, kurtar!
Oh doktor! Ah!
<laughs> Evladım, bana doğruyu söyle. Yoksa sen karbonat yuttun.
Doktor hayatım, senin elinde doktor hayatım! Ne olur kurtar beni! Allah aşkına, Halim öldürecek yoksa ne olur! Ne olur, sen benim babamsın!
Ölür mü yani şimdi?
Ya her an ölebilir yavrum. Şansınız varmış ki beni çağırdınız. Başka bir doktor çağırsaydınız, Beyzademiz çoktan nalları dikmişti.
Keşke geberse.
Geberse de kurtulsak.
Aa, öyle deme evladım, genç adam, o da bir can taşıyor. Sen onun büyüğüsün.
Canım bir cahillik yapmış işte artık, sen de idare ediver.
Evet, aşk intiharıdır, sevgi yüzünden.
Siz onu tanımazsınız. Bela geldi o herif bu mahalleye. Ah! Ey Allah'ım, ne suç işledik de bu herifi başımıza musallat ettin.
Gel şunu affet evladım, hı? Kış günü çıkmasın fakir evinden.
Durmaz bu herif sözünde.
Nasıl durmazmış? Eşek gibi durur. Biz konuştuk, her bir şeyi nasihat ettik. Artık seni hiç üzmeyecek. Biz kefiliz.
Peki kalsın, ama gözüme gözükmesin.
Merhaba! Merhaba!
Aa! Serserisin sen, bırak peşimi!
Ölürüm de bırakmam. Gitme!
Yazık olacak sana!
Olmaz, gitme!
Bırak kolumu!
Hayır hayır, gitme! Seni seviyorum. Hiçbir şey umurumda değil. Abini ikna edersen benimle evlenir misin? Şimdi cevap verme. Yarın gene burada bekleyeceğim.
Bırak kolumu!
Cevabın hayır olursa buralardan giderim. Abinden korktuğum için değil. Sen istemiyorsun diye giderim. Bekliyorum cevabını. Yarın, burada.
Serseri!
Sarıyer! Sarıyer bir iki! Haydi abicim geç bakalım, geç geç geç! Sarıyer, Sarıyer bir iki, Sarıyer! Hem gider Sarıyer! Sarıyer bir iki! Haydi Sarıyer, Sarıyer! Hemen gider abiler, buyurun! Sarıyer! Sarıyer mi abi? Geç bakalım, geç! Hadi şöyle arkaya geç abicim, arkaya! Tamam oldu.
Nerede ustan, yok mu?
Su dökmeye gitti abi.
Kaç saattir işiyor lan bu?
Onunki biraz uzun sürer abicim.
Usta doldu!
Geliyorum, patlama!
Ulan bir saattir ben buradayım. Nerede bu herif? Kubura mı düştü?
Ee, işimiz var, hadi sene be şoför!
Patladın mı lan?
Hadi be kardeşim, gelsene!
Eğer bana bir numara çeviriyorsanız ikinizi de gebertirim Allah'ıma.
Estağfurullah abicim, ne haddimize!
Ee.
Hadi sene be kardeşim!
Ne konuşuyorsun lan? Gel lan buraya. Acele işin varsa yürüyerek git deme, adamın başını belaya sokma. Sırayla hadi.
Ulan amma şoföre çattık be!
Ne atıyorsun be? Çöp tenekesi mi ulan burası? Geldin ya tamam.
Ben...
Sus! Bir şey söyleme.
Araba geliyor, kapat! Ay ne, ne yapıyorsunuz? Ş şey var onun... Durun, dökmeyin! Bir dakika!
Nerede lan usta?
Şeyde çişe gitti abi. Heh.
Böbrekleri mi bozuldu bunun?
İshal oldu galiba.
Onun altından bir çapanoğlu çıkarsa okurum canınıza. Zeynep! Zeynep!
Hadi bakalım buraya kadar. Yol ver de insinler. Hadi bakalım.
Biz Sarıyer'e gidecektik.
İşte burası Sarıyer'inin. Benim kafamı bozmayın hadi.
Allah Allah!
Hadi.
Şu işe bak be!
Allah Allah, hiç mi Sarıyer görmedik yani?
Burası Sarıyer ulan!
Ne zamandan beri burası Sarıyer?
Bundan sonra burası Sarıyer oldu. Hadi yürü, adamın kafasını bozma! Hadi! Nereye gitti Zeynep?
Terziye gitti Halim abi. Kız gel buraya, nereye gidiyorsun aman? Basalım kapımıza.
Nereden geliyorsun?
Terziden ge ge geliyor.
Yalan söyleme! Üç buçuk saat önce çıkmışsın evden! Ne terzisi bu kadar saat?
Çarşıya uğradım abi. Alışveriş yaptım.
Bak kızım. İtin biri peşine takılır, laf maf atar, başımız belaya girer. Ulan güpegündüz yol ortasında adam kaçırıyorlar be! Beni deli mi edeceksin? Bundan böyle sokağa çıkmak yok. Pencereden bile bakmayacaksın. Alışverişi de Nazmi yapacak. Allah kahretsin! Koyma dedim şunu yolun ortasına!
Halim abi. Adım Selim. Yaşım otuz dört. Bekarım. Sapına kadar delikanlıyım. Bir minibüsüm var. Çalıştığım sürece kazancım fena değil. Pazarları çalışırım. Hiç değil evde lavaboları, muslukları tamir ederim. Namusumla yaşayıp gidiyorum. Hayatta kimsem yok. Allah'ın izni, peygamberin kavliyle kız kardeşine talibim abi.
Kız kardeşime sorayım, birazdan alırsın cevabını. Kızmayacağım, söyle.